Cengiz Han 1167-1227. 20 yıl gibi kısa bir süre içerisinde Büyük Şef diye anılan Cengiz Han tüm zamanların en geniş topraklarına sahipti. 1206'da tüm Moğolistan'a hakim olup oradan da Çin, Rusya ve İran'a seferler düzenleyen Cengiz Han, mükemmel yay kullanan atlılardan oluşan savaşçılarıyla komşu halklara boyun eğdirmek için geçtikleri her yerde terör estirdiler. Fatih Sultan Mehmet 1432-1481. İstanbul'u fethetmesinden sonra Fatih lakabıyla anılan 2. Mehmet 7. Osmanlı padişahıydı. İstanbul'un fethi Orta Çağ'ın sonu, Yeni Çağ'ın başlangıcını getirdi ve 1000 yıllık Bizans İmparatorluğu'nu sonlandırdı. Sultan II. Murat ile Hüma Hatun'un oğlu olan Fatih çıkardığı yasalarla devleti önemli ölçüde yeniden biçimlendirdi. Fatih Camisi'ndeki türbesinde yatan Fatih Sultan Mehmet 3 Mayıs 1481'de Maltepe'deki ordugahında hastalanıp öldü. Kristof Kolomb 1451-1506. Cenova'da yoksul bir ailenin çocuğu olarak doğan Kolomb, dünyanın küre biçiminde olduğunu ve sürekli batıya gittikçe Hindistan'a ulaşacağını düşünüyordu. İspanyol Katolik kralının eşi Kolomb'un projesiyle ilgilendi ve ona 3 gemi tahsis etti. Kolomb Hindistan'a ulaşamasa da yepyeni bir kıtayı, Amerika'yı keşfetti. Fakat altın ve baharatla dönmeyince kralların desteğini kaybetti ve bir han odasında yoksulluk içinde öldü. Martin Luther 1483-1546. Reform hareketlerinin temellerini atan Luther Almanya'da doğdu. Üniversitede din dersleri verdi ve rahiplik yaptı. Ama Vatikan tarafından görevlendirilen papaz ve rahiplerin endüljans satmalarına karşı çıktı. Hristiyan dünyasının tek tarikat Katolik darbe aldı ve Protestanlık gibi yeni mezhepler ve kiliseler ortaya çıktı. Hiçbir kurumun iyiliği ve daha mükemmel bir dünyanın pazarlanamayacağını belirtti.